Yeni atölyemizde 3 boyutlu yazıcıyla ilk baskımızı yapıyoruz. Şu anda elimde tuttuğum parçanın kapağını basıyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu malzeme nedir? Neden kapak basıyoruz? Bu sistem bizim İzmir'deki eski atölyenin sistemiydi. Bununla atölyemizdeki ışıklandırmayı kumandayla açıp kapatabiliyorduk. 220 volt 10 amperle çalışan evdeki bütün elektronik cihazlarınızı bu sistem üzerinden şöyle kibar bir kumandayla 3 sistemi açıp ayrı ayrı açıp aynı anda hepsini yakıp veya aynı anda hepsini kapatabiliyoruz. Anahtarı açtığınız zaman ledler ve spotlar aynı anda yanıyor. Bu durum benim pek hoşuma gitmiyor. Bu kumandayla istediğimiz zaman ledleri, istediğimiz zaman spotları açıp kapatabileceğiz. Bu sistemi havuzlara bağlamadan önce öncelikle masada bu sistem nasıl çalışıyor, bağlantı noktaları nasıl onu görelim, götürelim, yerine takalım, kumandayla ışıklarımızı açalım, kapatalım diyorum. Hemen videoya geçiyorum. Kafiye baya güzel uydu. Kameranın yerini değiştirirken sizler de videomuzu paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz diyorum. Hemen işe başlıyorum. Elimdeki karta şöyle göz gezdirelim ve bağlantı noktalarına bakalım. Yeni bastığımız kasamıza yerleştirelim ve götürelim, yerine takalım. Sistem üzerinde gördüğünüz gibi çok basit bir besleme devresi var. Şuradaki gördüğünüz kondansatörler bu sistemin besleme devresi. 3 adet röle var. Bu da şu anlama geliyor. 3 adet anahtarlama yapabiliyoruz. Bizim şu anda 2 adet anahtara ihtiyacımız var. Anahtarlardan birisini burada kablosunu devre dışı bıraktım. Ve sistemimizin kumanda devresi burası gördüğünüz gibi. Üzerinde bir de şöyle anten var. Aslında bu çok uzun. Bunu buradan biraz kesebilirim ben. Yakın bir alandan kullanacağımız için fazla uzun olmasına gerek yok. Bağlantı noktalarından bahsedeyim. Hemen götürelim, montaj edelim. Dediğim gibi 3 adet röle, 3 adet çıkış var. Sarı, beyaz, burada bir de mor kablo vardı. Ben bunu devre dışı bıraktım. 220 girişimizi buradan veriyoruz. Bu işlemi yaparken elektrik fişi dışarıda olması gerekiyor. Sisteme bağlayacağımız ampul olabilir, havalandırma olabilir, herhangi bir sistem cihazı olabilir. Bu şekilde birleştiriyoruz ve sistem üzerindeki nötr kablosuna takıyoruz. 2 adet kablomuz dışarıda kaldı. Birisi led lambanın, birisi de filamenli lambanın. Bunları da buradaki çıkışlara takacağız. Birini beyaza, birisini de sarıya takacağız. Nötr ve fazı girdik. Lambaların nötrlerini ikisini bir araya getirip buradaki siyah kabloya bağladık. Diğer kablolarımızı da sarı ve beyaz kabloyla çıkışlarımızı aldık. Yani anahtarlama kablosu bu iki kablo olacak. Antenimiz de burada ve şimdi fişimizi takabiliriz. Bu aşamada 220 bölgesine veya şu bölgeye Kesinlikle dokunmuyoruz. Çünkü tehlikeli bir voltaj var orada. Şöyle lambalarımızı koyalım buraya ve fişimizi takalım. Kumanda üzerinde A, B, C 3 anahtar var demiştik. A rölesi, B rölesi ve C rölesini tetikliyoruz. D'ye bastığımız zaman da buradaki sistemdeki 3 sistemi aynı anda açıp aynı anda kapatabiliyoruz. Şimdi A butonuna basıyorum. Şu anda açtı ama yanmadı. Üçüncü rölemiz şu anda devre dışı. B'ye basıyoruz. B'ye bastım. Bizim led lambamız yandı. C'ye basacağız. Filamenli lambamız yanacak. Yandı. İkisini aynı anda kapatabiliyoruz. C ile filamenli lambayı açıyoruz, kapatıyoruz. B ile de led lambamızı açıyoruz ve kapatıyoruz. Yani güzel bir sistem oldu. İstediğimiz zaman sisteme bağlı 3 yükü de aktif edip kapatabiliyoruz veya 3 yükü ayrı ayrı kumanda üzerinden kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi fazla uzatmadan kameramızı alalım, salona gidelim, havuzlardaki led ve spotlara bağlayalım, videomuza son verelim. Tesisattan gelen mavi ve siyah kablomuzu iki trafo var havuzda. Bu dışarıdan gelen kablo diğer trafonun kablosu. Onları buradaki trafo üzerine paralel bir şekilde bağladım. Buradaki bağlantılarda demin masadaki bağlantıların aynısı. Bu kırmızı kablolardan birisi spotların, birisi ledlerin. Diğer birleştirdiğim kablolarda led ve spotların nötr kablosu. Şimdi gelin test edelim ve videomuza son verelim. Röle anahtarımızı olması gereken yere montajını yaptık. Kumanda üzerinde A, B, C ve D butonları vardı. D butonuyla öncelikle açalım. Açtım. Gördüğünüz gibi havuzlar ve spotlar aynı anda yandı. Ben bunu istemiyorum. Zaten böyle yanmasını isteseydim bu sistemi takmazdım. Direkt anahtardan da açtığımız zaman bu şekilde yanıyordu. Aynı anda yakmak istediğimiz zaman butonları tek tek basmamıza gerek kalmayacak. Yani tam bir tembel işi. Yani bana uygun değil aslında. Her neyse şimdi D ile açıp kapatabiliyoruz komple. Kapatalım. B butonuna basıyoruz. B butonuyla havuzdaki ledler yanıyor. Kapatalım. C butonuna basıyoruz. C butonuna bastığımız zaman da gördüğünüz gibi bizim taktığımız spot lambalarımız yanıyor. Röle sesini duyuyorsunuzdur. Gayet güzel oldu. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Buna benzer ne nasıl yapılır videoları, kendin yap videoları, elektronik videoları, elime geçerse bilgisayar videoları gelmeye devam edecektir. Yeter ki sizler kanalımızı takip ediniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Sağlıklı ve bol kazançlı günlerde buluşmak ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.